Arkadaşlar Arkadaşlar bana kimin mesaj attığına inanamayacaksınız. Görüyor musunuz? Bana koyun Shaun mesaj atmış arkadaşlar. Koyun Shaun'u zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bundan yıllar yıllar önce çok eskiden koyunların bir çizgi filmi vardı. Bu koyunlardan biri de Koyun Shaun'du. Abi ne alaka bana gecenin bir vakti mesaj atmış. Gerçekten aklım almıyor. Umarım bu da başımıza bela olmaz arkadaşlar. Bu gece bunu öğreneceğiz. Konuşacağız onunla. Koyun Shaun Exe ile bakalım ne konuşacağız. Hep birlikte göreceğiz. Videoya geçmeden önce alt taraftan like atmayı unutmuyorsunuz. Bu videoyu sizlerden çok güzel like'lar bekliyorum. O S F C ailesi en az şöyle bir üç bin beş bin like falan bekliyorum. Mutlaka like'a basıyorsunuz. Kanalıma videosuna mutlaka abone olun. Bizler için ailemizi iyice büyütelim. O S F C ailesini bir milyona doğru götürelim arkadaşlar. Mutlaka abone oluyorsunuz. Ve videonun sonunda güzel yorumlar ekrana çıkacak. O yüzden güzel yorum atmayı da unutmayın. Hemen bekliyorum. Her neyse şimdi telefona geçelim ve konuşalım bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, Okan hemen buraya bak. Çiftlikten kaçtım, senin için geliyorum yazmış. Abi çiftlikten kaçtım diyor bir de arkadaşlar. Biliyorsunuz bu koyunlar çiftlikte duruyorlardı. Zaten bu çizgi filmi izleyenler varsa yorumlarda kendini belli etsin. Yazalım hemen. Shaun neden çiftlikten, bir dakika, neden çiftlikten kaçtın? Bakın profil fotoğrafında görüyorsunuz arkadaşlar, koyun Shaun ne kadar tatlı duruyor değil mi arkadaşlar? Ama bu koyun Shaun exe arkadaşlar. O yüzden her an ne diyeceğini gerçekten tahmin bile edemiyoruz. Bakalım senin için. Senin için diyor lan, benim için mi kaçmış? İşini bitireceğim senin. Ben sana ne yaptım lan? Durduk yerde bana böyle şeyler diyorsun. Abi ben ne yaptım? Çocukken izlerdim arkadaşlar ben bu koyun Shaun'u ve severdim de yani, ama neden bana böyle diyor? Ben seni küçükken <coughs> izlerdim. Neden bana böyle diyorsun anlamadım. Yazdım bakalım. Bilmediğin çok şey var. Ne diyorsun? Bilmediğin çok şey var diyor. Ne diyor lan anlamadım. Bu arada bu Koyun Shaun'la ilgili video gelsin mi? Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Gece üçte Koyun Shaun'un filmini falan izleyebiliriz. Hepinizi kandırdım. Nasıl? Abi bu exe karakteri olduğu için aslında bu farklı ama oradaki gibi masum değilim. Bakın bu exe hali arkadaşlar. Oradaki gibi masum değil arkadaşlar. Ben Shaun Exe'yim diyor. Oha. Shaun Exe. Neden bana zarar zarar vereceksin? Ve sen öleceksin yazmış bir de üstte bak şimdi gördüm abi. Bir dakika, buradan çıkartma falan atabiliyor muyuz? Oğlum bunlar nasıl çıkartmalar lan? Ulan bu ne? Popo kafa falan var. Abi düzgün bir şey yok mu? Bunu yakında öğreneceksin dedi. Ne zaman? Evime mi geleceksin? Evime mi geleceksin dedim. Yazıyor. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Abi gerçekten bu koyun Shaun Exe nereden çıktı durduk yerde abi? Gelmemi ister misin? Hayır.
Yoksa korkuyor musun? Ha! Ben hiçbir şeyden korkmam. Ben Okan Sarıoğlu'yum. Ben Okan Sarıoğlu'yum. Arkamda O S F C ailesi var. Böyle yazdım arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. Boşuna korkma Okan dedi. Bakalım ne diyecek. Bursa'da oturduğunu biliyorum. Oha! Lan! Nereden biliyorsun? Abi gerçi Google'a falan yazmış olabilir. Okan Sarıoğlu nerede, nerede yaşıyor falan yazınca çıkıyor galiba. Birazdan seni öldüreceğim. Daha sonra O S F C ailesini. Oho! Onlara dokunamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Aynı çiftliğimdeki koyunları ve sahibimi öldürdüğüm gibi. Oha! Abi ne diyor? Çiftlikteki diğer koyunları ve sahibini de öldürmüş. Öyle söylüyor arkadaşlar. Sizce gerçekten öldürdü mü? Az önce dedikleri gerçekten beni çok korkuttu. Ben lanetli bir koyunum. Herkesi öldüreceğim. Senin bir de köpeğin vardı. Köpek arkadaşın. Ona ne oldu? Arkadaşlar çizgi filmi izleyenler bilir. Bir de köpek vardı o çizgi filmde. Sahibinin köpeğiydi. Yani bunlar şimdi koyun ya, o da çoban köpeği oluyor herhalde. Onu da öldürdüm diyor. Oha! Belki, belki de yalandır arkadaşlar bunlar, bilmiyorum ama gerçekten beni korkutmaya başladı. Abi bu neler diyor böyle? Aa! Bakın bu köpek işte, bak attı. Evet bu köpek. Nasıl öldürürsün lan onu? Abi ya bu kadar tatlı arkadaştınız, nasıl yapar bunu? Gözüm hep onun üzerindeydi ve sonra öldürdüm diyor abi. Bir dakika lan. Bir dakika, bu koyun konuşamıyordu arkadaşlar. Sen konuşamıyordun, soralım bakalım. Konuşamıyordun çizgi filmde. Nasıl yazıyorsun burada? Maşallah yazar olursun. Harbiden abi bu ne? Ağzın susmuyor vallahi. Dur, ağzın susmuyor. Onların hepsi yalandı. Onların hepsi yalandı diyor. Yalandan mı konuşmuyormuş gibi yapıyormuş? Kimse beni susturamaz. Abi bu exe olduğu için bence hani bilmiyorum, bu konuşabilir arkadaşlar. Normal koyun shaun konuşamıyordu. Ben sizi sustururum. Abi ne diyeyim ben buna? Me. Lan ne güzel meyledim ha. <laughs> Benden koyun olur mu arkadaşlar? Her çiftliğe benim gibi koyun lazım. <laughs> Abi niye kendime hakaret ediyorum? Bu ne ya? <laughs> Tamam. Dur. Senin evine geldikten sonra da böyle konuşabilecek misin bakalım demişti. Gelecek misin? Gerçekten. Demek dalga geçiyorsun benimle, öyle mi? Bir de ha ha diye gülmüş bak. Ha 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 diye gülmüş. Gelip seni öldüreceğim. Abi ne zaman?
Gece üçte mi? Abi gece de üçe yaklaşıyor şu an. Ben küçükken koyunları çok severdim. Konuşurduk onlarla ama sen niye böylesin? Lan bir dakika, video gelmiş, bir dakika bir dakika. Abi video attı bana koyun shaun, görüyor musunuz? Bir dakika izleyelim sizinle beraber. Başlatıyorum. Başlattım. Ne oluyor? Karanlık, bir şey göremedim. Ne oldu lan orada? Köpek mi vardı? Bir şey vardı. Evet, sahibi bu arkadaşlar koyun Shaun'un. Koyun Shaun burada, bakın küçük olan, gördünüz mü? Lan! Ne oluyor? Sahibi öldürecek mi koyun Shaun'u? Aa bir dakika, orada bitti. Ne oldu öyle lan? Ben Shaun Exe'yim. Abi bu nasıl video böyle? Buna da bayılacak mısın bakalım falan demiş bir de. Abi sahibi öldürecekti koyun Shaun'u ama galiba oradan sonra Shaun Exe sahibini öldürdü, bilmiyorum. Çok korkunç arkadaşlar. Çocukken köyde koyun görürdüm. Koyun görürdüm ama hiçbiri senin gibi şeytan değildi yazdım arkadaşlar. <coughs> Hala da hastayım arkadaşlar. Bu hasta halimle bir de Shaun Exe çıktı başımıza ya. Onlar artık yok. Hepsi öldü. Yuh. Sıra sende diyor. Ben koyun muyum? Yok demeyeceğim artık. Tamam lan. Tamam lan. Geceyi bekliyorum. Saat üçü dedim ve burada konuşmayı bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, duydunuz mu? Dışarıdan M diye koyun sesi geldi arkadaşlar. Ve bu kesinlikle koyun shaun exe arkadaşlar. Ve de bakın saati de göstereceğim. Bakın şöyle tıkladım. Görüyorsunuz gecenin üçü arkadaşlar. Ve gecenin üçünde dışarıdan koyun sesi geldi arkadaşlar. Kesinlikle koyun shaun exe şu anda evimde arkadaşlar. Abi ne yapacağım? Gerçekten de geldi. Bir dakika, sizinle beraber çıkıp bakalım arkadaşlar. Bu odanın kapısını açık bırakmıştım. Çıkıyorum. İyi ki bu ışığı falan da açık bırakmışım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hazırsanız dışarıya bakacağım arkadaşlar. Umarım, umarım bir şey çıkmaz arkadaşlar. Birden üstüme falan atlamaz. Bir dakika. Buradan görebilir miyim bir şey? Yok. Bir şey görünmüyor arkadaşlar. Açıyorum, hazır mısınız? Açtım. Abi bu gıcırdama da filmlerdeki gibi çok korkunç. Bir dakika, ışık. Işık açılsın, ışık. Lan ışık açılmıyor. Arkadaşlar bakın. Dış kapı da açık arkadaşlar. Koyun shaun burada olabilir arkadaşlar. Koyun shaun burada olabilir. Lan o ışık yandı. Bak buranın ışığı çalışmıyor, oranın ışığı çalıştı.
Kapa kapa kapa. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Kapa. Arkadaşlar. Kapa. Bak beyazlığı görüyor musunuz? Arkadaşlar. Koyun Shaun exe oradaydı, gördünüz mü? Ananı satayım. Abi gelmiş, gerçekten gelmiş arkadaşlar. O ara kısımda saklanıyordu. Çıktı bak. Bir dakika, gitti mi? Bak. Biraz gözüküyor gibi arkadaşlar, bilmiyorum ama şurayı da kapatıyorum. Abi koyun shaun resmen evime gelmiş arkadaşlar, gördünüz. Gerçekten evimde arkadaşlar. Umarım içeriye kadar gelmez. Kapıları kilitledim ama bilmiyorum. Bu tarz karakterler, exe karakterleri, creepypasta karakterleri, bu korkunç lanetli yaratıklar biliyorsunuz her şekilde gelebiliyor. Umarım evime gelip beni öldürmez arkadaşlar. Koyun Shaun exe hakkında nasıl videolar gelsin. Gece üçte filmini izleriz, oyununu oynarız. Yani her türlü şey yaparız eğer isterseniz. Ben burada videoyu bitiriyorum. Videomun sonuna kadar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Sana daha az çok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz O S V C ailesi.